Merhaba arkadaşlar, bugün videomuza hoş geldiniz. Şimdi kırmızı arabamızı çekeceğiz. Hadi başlayalım anne.
Merhaba arkadaşlar. Bugün size harika bir video çekeceğiz.
Ben bugün videom.
Bu videoda Uras'ın yarış arabaları, uzaktan kumandalı yarış arabaları konusu olacak. Bakalım yarış arabaları hızlı mı yavaş mı, bunu ölçeceğiz. Hangi arabanın daha hızlı olduğunu biliyor musun anneciğim?
Evet, bu acısı.
Şimşek McQueen daha hızlı, daha büyük, daha hızlı değil mi? Tekerlekleri daha büyük çünkü.
Bak bunu kimin minnacık?
O da minicik ama bence o araba da çok güçlü. İkisinin kumandası da aynı Uras.
Bak.
Karıştırıyor musun bunların kumandalarını?
Evet.
Karışabilir çünkü ikisi de aynı model. Şimdi arkadaşlar ne yapacağız biliyor musunuz?
Anne bak ikisini de sürüyorum.
Bu... Evet. <laughs> Çocuklar ne yapacağız biliyor musunuz? Bu kırmızı yarış arabasıyla önce bir süreceğiz. Ev turu yapacağız. Sonra da bakacağız hızlı mı yavaş mı diye.
Aynı
Şimdi çocuklar bu görmüş olduğunuz kırmızı arabayla ev turu yapacağız. Halıda ve parkede nasıl gidiyor bunu ölçeceğiz.
çok acıkmış, çok gezmek istemiş.
Evet, canı çok sıkılmış, bu odada duruyormuş sürekli. Uras abi beni artık gezdir diyormuş şimdi. Uras da onun sesini dinlemiş ve onu gezdirmeye karar vermiş. Şimdi anneciğim hazır mısın?
Hazırım.
O zaman başlayalım. Hadi bakalım kırmızı araba, ev turu yapıyoruz seninle birlikte. Şimdi biz bu tatlı arabaya ne yapacağız biliyor musunuz? Ev turu yaptıracağız çocuklar. Onun canı çok sıkılmış, gezmek istemiş.
Anne bak ışıkları yani.
Evet anneciğim, farları yanıyor. Hadi bakalım ev turu yapsın. Tatlı kırmızı arabamız ev turu yapıyor, gezmeye gidiyor. Uras abisi onu gezdiriyor değil mi anneciğim?
Anne bak hızlı hızlı gidiyor.
<laughs> Allah. Halı, parkede çok güzel gidiyor ama halıda yavaşlıyor. Neden acaba? Sen hiç düşündün mü neden olduğunu? <laughs> Neden biliyor musun? Parkede çünkü düz zemin olduğu için halıda tüylerin içine batıyor.
Aa, bak anne bak şöyle yumuşacık bu sert.
Evet, evet anneciğim.
Bak gitti.
<laughs> Yamuk yamuk gitti, fark ettin mi?
Evet.
Çocuklar yarış arabaları, bu kumandalı arabalar parkenin üstünde düz zeminlerde sürülmesi gerekiyor. Biz bunu evde sürdüğümüz için halıya da denk geliyor ve halının üstünde yavaş gidiyor.
Anne bak beni gezdirdim. Oy.
Geri geri gidiyor ve öne...
Ben.
<laughs> Ne yaptın ya? Çok güzel oldu. Bir daha yapsana.
Yapayım.
Geri geri gitsene biraz. Onu öyle düz koy anneciğim. Geri geri gönder. Oo, aslan çok hızlı. Ay, koltuğun altına gitti. <laughs> Şimdi gelsin.
Şimdi ne?
Neredesin?
Anne orada mı?
Kırmızı araba, kırmızı araba neredesin? Ve geldim işte, buradayım Uras. <laughs>
Ne diyor ne?
Onun arkasında pili var. Uras, arkadaşlarına pilini göstermek ister misin?
Evet.
Onu değil anneciğim, diğer pili.
Bu mu?
Arabanın arkasındaki, evet. Buradan şarj ediyoruz biz çocuklar piline. Pilleri bitmiyor.
Bitiyor bazen.
Bazen bitiyor ama biz şarj ediyoruz.
Bak, bak minnacık pipa.
Değiştirmiyoruz sürekli pillerini. Evet, buraya dikkatlice Uras bunu takıyor. Sonra da götürüyor onu prize takıyor şarja. Şarj dolduktan sonra çok güçlü oluyor çünkü karnı doymuş oluyor, değil mi anneciğim?
Evet.
O zaman sen sürmeye devam et. Görüşürüz çocuklar, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kal anneciğim.
Gel.
Hoşça kal Uras'cığım.
Hoşça kal.